Oh be. Şöyle doya doya bakamadım sana. Her detayını özlemişim yüzünün be kızım.
Beni gördüğün zamanlarda bile mi?
Bilhassa o zaman. Mesela şurana böyle dalmak istiyorum. Olmuyor. Böyle tadını çıkara çıkara bakamıyor insan. Dila, beni affettin değil mi? Affettin de ne olur.
Önce konuşmamız gereken başka bir şey var.
Ben diyeceğimi dedim.
Dedin ama yani öyle alelade söyledin.
Hayır, hayır değil. Değil.
Kuzgun bak. Ben her gün bunu eline almak için kendince bir sebebim var mı yok mu düşünmek istemiyorum. Her ne olursa olsun bana verdiğin sözü tutacağından emin olmak istiyorum, anladın mı?
Dila, ucunda ölüm olsa da yine de o silahı almayacağım elime.
Öyle konuşma. Bak gör. Sen onu bıraktığın zaman o karanlık peşini bırakacak biliyorum.
Fark etmez. Ben senin için, bu ihtimalimiz için her şeyi yapmaya razıyım. Yaşadıklarım yaşadıklarımız yetti. Sensizlik bana yetti.
Yaşadık gördük. Artık öğrendik değil mi?
Kafamıza vura vura öğrettin. Bak kumar yok, silah yok. Böyle en baştan tertemiz, pırıl pırıl bir hayat. Yeter ki sen bana hep böyle güzel bak. Yeter ki hep anlayalım birbirimizi. Dilan, beni bu hayatta senden başka tamamlayacak hiç kimse yok. Hiç kimse.
Bir şey soracağım.
Sor.
Benimle evlenir misin?
Hı? Yani tabii de böyle bir tuhaf olmadı mı ya?
Seninle her yola varım ben. Seninle bütün hayata varım. Varlığa değil sırf. Yokluğa da. Yani aklına ne geliyorsa.
Yani benimle evlenir misin?